Mevlam rahm bütün kullara. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Mevlam rahm bütün kullara. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Açılsın, Açılsın da yol. Açılsın da yollar sana geleyim Öyle özledim ki seni ey Resul Öyle özledim ki seni ey Resul, seni ey Resul. Yoruldu yüreğim çek <laughs> çeke çeke Kurudu gözlerim yaş döke döke Resul'e ben gidiyorum. Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Ben özledim ki seni ey Resul. Harikaydı ve